Güncel makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Paris'teki sokak terörü Avrupa'daki PKK varlığını yeniden gündeme getirdi. Nasıl olur da bir terör örgütü Avrupa'da bu kadar hayat bulabilir? Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, İngiltere gibi ülkelerden bahsediyoruz. Bu ülkelerdeki uyuşturucu trafiğinin %80'ini PKK kontrol ediyor. Senede 1,5 milyar dolardan fazla para demek. Uyuşturucu trafiğini PKK kontrol ediyor, insan kaçakçılığını PKK yapıyor, Avrupa'da yaşayan Kürtleri haraca bağlamış durumdalar. Cinayet, gasp, her türlü organize suçun arkasında bu terör şebekesi bulunuyor. Yine aynı soruya dönelim, nasıl oldu da terör örgütü PKK Avrupa'da bu kadar zemin bulabildi? Bu işler çalışıp didinerek mi oluyor? Bir de Avrupa demokratik bir ülke, oranın yasalarından faydalandı diye getirilen izahatlar var ki, o da aslında terör örgütünün arkasındaki küresel gücü ve bu örgütlenme mekanizmasını gizleme amacı taşıyor. FETÖ'nün dünyada önünü açan, 161 ülkede okul ve derneklerle yerleşmesini sağlayan küresel güç, aynı şekilde PKK'nın da Avrupa'da önünü açtı. Türkiye'deki Kürt nüfusun önemli bir kesiminin 1980'lerden itibaren derin devletin eliyle Avrupa'ya taşındığını, 90'lar boyunca bu göçün devam ettirildiğini ve PKK'nın bu sayede Avrupa'da zemin bulduğunu belirtebiliriz. İsveç Başbakanı Olof Palme'nin, PKK tarafından öldürülmesinin arkasında örgütün Avrupa'ya yerleştirilme hedefi yatıyordu. PKK'yı Avrupa'da ilk olarak terör örgütü ilan eden Palme'ydi, bu yüzden Palme'yi suikastla ortadan kaldırdılar. CIA'nin desteği olmadan terör örgütünün Avrupa'da tutunması mümkün değildi. FETÖ'nün arkasındaki güç kimse, PKK'nın arkasındaki güç de aynıdır. Bu iki proje terör örgütünü ilk günden beri Türkiye'ye karşı destekleyip büyüttüler. PKK'nın Avrupa'da bu kadar kök salmasının tek sebebi budur. Orta Doğu'da kullanışlı bir aparata dönüşen PKK, Avrupa içinde istikrarsızlaştırıcı bir unsur olarak hazırlanıp büyütüldü. Bundan sonra bu istikrarsızlaştırıcı yapının değişik Avrupa ülkelerinde sık sık sahneye çıkacağına şahit olacağız.